Benim adım Güllü. 32 yaşındayım. Hayatım boyunca hep başkalarının sesine kulak verdim. Kimse bir gün benim sesimi duymak istemez diye düşündüm. Şimdi bu hikayeyi anlatmamın nedeni, sessizliğin insanı nasıl içten içe çürüttüğünü göstermek. Çünkü ben uzun süre sustum. Sustum çünkü konuşmaya kalktığımda gözler üzerime çevriliyordu. Dudaklarımın kıpırdamasından bile utanıyordum. Ama insan bir noktada ya susarak yok olur ya da acısını dile getirip yeniden doğar. Ben ikincisini seçtim. Ali ile evliliğim başta bir kurtuluş gibi görünmüştü. Ailem yoksuldu, babamın yüzü hep yorgundu. Annem hastaydı. Ben de daha 18'ime bastığımda Ali ile evlenmeyi kabul ettim. İlk yıllar fena değildi. Küçük bir ev, birkaç eşya, kocaman umutlarımız vardı. Ama sonra Ali değişmeye başladı. İş bulamayınca sinirli, sessiz, uzak biri oldu. Evde sessizlik çökerdi. Bazen bir tabak kırılmasıyla bozulurdu. Kızım Zehra doğduğunda içimde bir ışık yandı. O küçük eller bana her sabah yeniden nefes aldırdı. Ama Ali'nin gözlerinde o ışık hiç olmadı. Onun için sorumluluk yük demekti. Bir sabah kahvaltı sofrasında sessizce çayını içti. Ne bir bakış, ne bir söz. Sonra sandalyesini geriye itti, kapıya yürüdü. Ben arkasından "Ali, nereye gidiyorsun?" dedim. Ali yalnızca biraz uzaklaşmam lazım Güllü, böyle olmuyor, dedi. Ses tonunda ne öfke vardı ne pişmanlık. O kapıdan çıktı ve bir daha dönmedi. O gün evdeki sessizlik duvarlara kadar sinmişti. Zehra'nın oyuncak ayısını elime aldım. Çünkü o an ağlamama izin verebileceğim tek canlı oydu. Küçük kızım babasının gidişini anlamamıştı. "Anne, babam işe mi gitti?" dediğinde boğazımda taş gibi bir şey oturdu. "Evet kızım, işe gitti," dedim. Ama o gün anladım. Bazı yalanlar çocukların kalbini korumak için söylenir, insanın vicdanını değil. Sonraki haftalar kabus gibiydi. Kiram 2 ay gecikti. Dolapta sadece yarım paket makarna kalmıştı. Geceleri Zehra'yı uyuttuktan sonra pencereden dışarı bakardım. Sokakta yürüyen insanların ayak seslerini dinlemek bile bana yaşadığımı hatırlatıyordu. İş aradım, ev temizliklerine gittim, komşulara sordum, hatta fırında çalışmayı bile denedim. Ama her yerde aynı sözleri duydum. Şimdilik eleman almıyoruz. Ya da gözlerime bakan o uzun bakışlar, insan, iş değil niyet arandığını hemen anlıyor. Ev sahibimiz Hasan Bey, 50'li yaşlarında, kalın sesli bir adamdı. Her ay kirayı elden almayı severdi. Bir gün kapımı çaldı. Elinde sigara, yüzünde sıradan bir gülümseme vardı. "Güllü Hanım, bu ayda kira yatmamış," dedi. Utançla yere baktım. "Biliyorum Hasan Bey, elimde olanı verdim ama kalanını haftaya getireceğim," dedim.
Adam içeriye göz gezdirir gibi baktı, sonra alaycı bir tonda, "Kira ödenmezse başka yollar buluruz artık," dedi. O an içimde bir ürperti hissettim. Kapıyı hemen kapattım, kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Zehra içeriden, "Anne, kim geldi?" diye sordu. "Yanlış kapıya gelmişler kızım," dedim. O günden sonra kapı çaldığında bile kalbim hızla çarpmaya başladı. İnsan yoksulluğun içinde sadece aç kalmıyor. Korkunun, aşağılanmanın, görünmezliğin içinde de boğuluyor. Ama ben yine de her sabah Zehra'nın saçlarını örüp onu gülümsetmeye çalıştım. Zehra sabah kahvaltısında "Anne, babam ne zaman gelecek?" diye sorduğunda gözlerimi kaçırdım. "Yakında kızım, yakında," dedim. Çünkü bazen çocuklara yalan söylemek, onlara dünyayı sevdirebilmenin tek yoludur. Ama ben biliyordum, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ali'nin gidişi sadece bir ayrılık değildi. O gidişle birlikte ben, hayatta kalmanın ne anlama geldiğini öğrenmeye başladım. Kış yaklaşıyordu. Camların arasından giren soğuk hava evin içine kadar sızıyor. Geceleri Zehra'yı battaniyelere sararak uyutuyordum. Sobaya atacak odunumuz yoktu. O yüzden bazen mahalle arkasındaki inşaat alanına gidip yere atılmış tahta parçalarını topluyordum. Ellerim donardı, dizlerim titrerdi ama Zehra'nın üşümesine izin veremezdim. Eve döndüğümde ellerimi sobanın içine uzatır gibi yapardım. Çünkü soba çoktan sustuğu için sadece hayalini ısıtabiliyordum. Bir sabah ev sahibi Hasan Bey yine kapıyı çaldı. Kapıyı araladım, yüzündeki o alaycı ifadeyi hemen fark ettim. "Güllü Hanım, siz iyice işi boşladınız. 3 aydır kira yok. Evde size mi kaldı?" dedi. Gözlerimi kaçırdım. "Ne olur biraz daha zaman verin. Bir iş bulmak üzereyim," dedim. Hasan Bey kahkaha attı, sigarasından bir nefes çekip dumanı yüzüme doğru üfledi. "İş bulmak mı? Bu devirde kim sana iş verir? Sen bana başka bir şekilde ödeme yaparsın, o zaman kira meselesini kapatırız," dedi. Sözleri bıçak gibiydi. Boğazım düğümlendi, ne diyeceğimi bilemedim. Kapıyı kapatmaya çalıştım ama elini kapıya dayadı. "Sen düşün taşın. Çocuğunla sokağa düşmek istemiyorsan bana akşam uğra," dedi. Kapıyı yüzüne kapattım. Dizlerimin bağı çözüldü. Zehra mutfaktan "Anne, biriyle konuşuyordun. Kimdi o?" diye seslendi. "Sadece kapı yanlış çalındı kızım," dedim ama sesim titredi. O an anladım. Artık bu mahallede nefes almak bile zordu. Ertesi gün bakkal Hüseyin beni çağırdı. Onu herkes iyi niyetli adam diye bilirdi. "Güllü abla, senin durumunu duydum," dedi. "İstersen bakkalda yardım et. Rafları dizer, kasaya bakarsın. Ücret olarak erzak veririm." İçimde bir umut kıpırdadı. En azından kızım aç kalmayacaktı. Kabul ettim. Sabahları Zehra'yı komşuya bırakıyor, akşama kadar bakkalda çalışıyordum. Ellerim deterjandan çatladı, sırtım ağrıdı ama içimde bir nebze huzur vardı. Kimseye muhtaç olmadığımı hissediyordum.
Bir akşam Hüseyin dükkanı kapattıktan sonra rafları düzenlerken sessizce yanıma geldi. "Güllü, çok çalışıyorsun," dedi. Ben gülümsemeye çalıştım. "Ne yapalım, kızım için," dedim. Elini omzuma koydu. "İstersen seni akşam eve bırakayım, bu saatte tek başına yürümek tehlikeli," dedi. Başımı salladım. "Gerek yok, ben alıştım," dedim. Ama yüzündeki bakıştan niyetini anlamıştım. O günden sonra dükkanda hep mesafeli durmaya başladım. Her defasında yardım etmek bahanesiyle yakınlaşmaya çalışıyordu. Bir gün bakkala girdiğimde diğer çalışan Hüseyin'in beni işten çıkardığını söyledi. Sebep sormadım çünkü cevabı belliydi. Ben hayır dediğim için. O akşam eve döndüğümde Zehra masanın başında oturmuş boş tabağa bakıyordu. "Anne, bugün yemek yok mu?" dedi. İçimde bir şey koptu. Mutfağa geçip yarım kalan makarnayı ısıttım, tabağa koydum. "Var kızım, sen yeter ki ye," dedim. Kendimse hiçbir şey yemedim. Onu uyuttuktan sonra sandalyeye oturdum, pencereden dışarı baktım. Sokaktan geçen insanların ayak seslerini dinledim yine. O an düşündüm, insanlar açlıktan değil, çaresizlikten ölüyordu. Ertesi sabah komşu kadınlardan biri, "Mahalledeki lokanta eleman arıyormuş, sen git bir konuş," dedi. Üzerimdeki tek düzgün elbiseyi giyip gittim. Lokantanın sahibi Kenan Usta, yaşlıca, babacan bir adamdı. Durumumu anlatınca sadece başını salladı. "İşe yararsın kızım, bulaşıkhane senin," dedi. O gün ilk defa biri bana şefkatle baktı. Akşam olduğunda ellerim sabun içinde, gözlerim yorgundu ama içim biraz rahattı. En azından alın terimle kazandığım bir ekmek vardı. Eve dönerken Zehra'yı düşündüm. Küçük kızımın sıcak bir yatağı olsun, karnı doysun diye her şeyi yapmaya kararlıydım. O gün sokakta yürürken soğuk rüzgar yüzüme vurdu ama ben ilk defa üşümedim. Çünkü içimde kararlılığın ateşi yanıyordu. Güllü'nün lokantadaki yeni hayatını, Kenan Usta'yla kurduğu lokantada işe başladığım ilk gün sabahın 6'sında kapıyı açtım. İçeri girer girmez burnuma kararmış yağ, sabun ve taze pişen çorba kokusu karıştı. Tezgahın üstünde paslanmış tencereler, köşede biriken tabak yığınları vardı. Kenan Usta mutfağın ortasında duruyordu. Elinde kepçesiyle çorbanın tadına baktı. Sonra bana dönüp, "Burası ekmek teknesidir, Güllü. Kimseye minnet etmene gerek kalmaz. Çalışırsan buradan doyar doyurursun," dedi. O cümle içime su gibi aktı. Yıllardır ilk defa biri bana ne eksik, ne fazla, sadece insan gibi konuşmuştu. O günden sonra hayatım yeniden şekillenmeye başladı. Sabahları Zehra'yı okula gönderir, sonra lokantaya koşardım. Bulaşıkları yıkar, masaları siler, arada müşterilere çay taşırdım. Akşam olunca parmak uçlarım sızlar, sırtım ağrır ama içimde bir huzur olurdu. Artık karnımız doyuyordu. Zehra okuldan geldiğinde eline aldığı ekmek parçasını koklar, "Anne, senin çalıştığın yerde böyle mi kokuyor?" diye sorardı. Gülümserdim. "Evet kızım, orası ekmeğin koktuğu yer," derdim. Kenan Usta kimseye yüksek sesle bağırmazdı.
Lokantadaki genç çıraklara bile sabırla öğretirdi. Ben bazen arka tarafta bulaşık yıkarken onun müşterilerle konuşmalarını dinlerdim. Herkese bir saygısı vardı. Bu yüzden mahallede herkes onu severdi. Ama ben onunla her konuştuğumda içimde hem güven hem de korku hissederdim. Çünkü geçmişte iyi görünen insanların kimlere dönüştüğünü görmüştüm. O yüzden aramızda hep görünmez bir mesafe vardı. Bir gün Kenan Usta mutfağa geldi, elinde iki tabak vardı. "Sen de otur biraz, akşam yemeğini birlikte yiyelim," dedi. Önce tereddüt ettim. "Olur mu usta, iş saatinde," dedim. "Elbet olur," dedi gülümseyerek. "Bütün gün ayakta durmuşsun, bir tabak çorbayı hak ettin." Masaya oturdum, sessizce çorbayı içtim. Uzun süre kimse konuşmadı. Sonra Kenan Usta, "Zehra kaç yaşında?" diye sordu. 8, dedim. "Okula gidiyor mu?" "Evet, çok seviyor okumayı," dedim. Bir an durdu, sonra ekledi. "Bak Güllü, bu şehirde herkes birilerinin omzuna basarak yükselmek ister. Ama ben seni izledim, sen kimsenin omzuna basmıyorsun. Sadece ayakta kalmak istiyorsun. Bundan sonra kira derdin olursa bana söyle, ben yardımcı olurum." Sözleri samimiydi ama ben yine de başımı eğdim. "Sağ olun usta, kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum," dedim. O da başını salladı. "İşte bu yüzden sana saygı duyuyorum," dedi. O akşam eve dönerken içimde garip bir his vardı. Uzun zaman sonra birinin bana inandığını hissetmiştim. Zehra uyumuştu. Yanına oturup saçlarını okşadım. Küçük alnı terlemişti. Fısıldadım, "Kızım, biz kurtulacağız. Ne olursa olsun seni kimseye muhtaç bırakmayacağım." O sözleri söylerken kendi kendime de yemin ediyordum aslında. Çünkü geçmişin kirli elleri hala omzumdaydı. Bir akşam işten çıkarken sokakta Hasan Bey'i gördüm. Karanlıkta köşede durmuş, beni izliyordu. Yüzüm buz kesti. Yaklaştı. "Güllü, hala burada oturuyorsun demek. Ben seni çoktan gitmiştir sanıyordum," dedi. "Benimle bir derdiniz mi var?" dedim. Sesim titremesin diye ellerimi cebime sakladım. "Yok, sadece kira borcun hala duruyor. Yeni ev sahibi olursa ne olur bilmem ama hala düşünürsen ben teklifimi geri çekmedim," dedi. Sözleri midemi bulandırdı. "Bir daha benim kapıma gelmeyin Hasan Bey," dedim. Yüzü karardı. "Bakalım senin gibi kim diklenmiş bana," dedi ve uzaklaştı. Eve yürürken dizlerim titriyordu. O gece uyuyamadım. Zehra rüyasında sayıkladı. "Anne, biri kapıyı çalıyor," dedi. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Kalkıp kapıyı kontrol ettim, kimse yoktu. Ama o an içimdeki korkunun geri döndüğünü anladım. Sabah olduğunda gözlerimin altı morarmıştı. Aynaya bakarken kendi kendime söyledim. "Artık korkmayacaksın Güllü. Artık kimse seni tehdit edemeyecek." O gün işe giderken içimde yeni bir karar vardı. Ya bu mahallede sessizce çürüyecektim ya da kızım için, kendim için yeni bir hayat kuracaktım.
Ve o gün fark ettim. Bazen kurtuluş yalnızca arkanı dönüp gitmekle başlar. Bir sabah lokantada bulaşıkları yıkarken Kenan Usta yanıma geldi. Elinde beyaz bir zarf vardı. Gözlerimin içine baktı. "Güllü, bu ay sana biraz fazla verdim. Kabul et, gönlümden koptu," dedi. Zarfı görünce geri adım attım. "Usta, ben fazlasını alamam. Ne aldıysam hakkım odur," dedim. Kenan Usta başını salladı. "Bu senin hakkın kızım. Çocuğun için biraz birikim yap. Ben de evladım yaşında birini görsem aynısını yapardım." Bir an sustum. Ellerim sabunlu, kalbim ise doluydu. "Biliyor musun usta? Bazen insanın tek ihtiyacı birinin kötü niyet taşımadan yardım etmesi," dedim. Kenan Usta gülümsedi. "İyilik karşılık beklemeden yapılır Güllü. Yeter ki sen pes etme," dedi. O gün akşam eve döndüğümde Zehra beni kapıda karşıladı. Elinde çizdiği bir resim vardı. "Bak anne, yeni evimizi çizdim," dedi heyecanla. Kağıtta bacası tüten bir ev, yanında küçük bir bahçe ve ikimizin el ele tuttuğu bir resim vardı. "Bu ne güzel ev kızım," dedim gülerek. "O ev bizim olacak değil mi anne?" dedi. Bir an duraksadım, sonra gülümsedim. "Olacak kızım, belki hemen değil ama olacak," dedim. O sözü verirken aslında kendi kendime de söz veriyordum. Artık bu mahalleden, bu karanlık sokaklardan çıkmalıydım. Ne Hasan Bey'in gözleri, ne Hüseyin'in niyeti, ne de insanların fısıltıları peşimde olmalıydı. Artık bu mahalleden Zehra'nın geleceği burada solmaya bırakılacak kadar ucuz değildi. Bir hafta sonra iş çıkışı Kenan Usta beni yanına çağırdı. "Güllü, sana bir şey diyeceğim. Şehrin öbür ucunda yaşlı bir kadının boş dairesi var. Kirayı düşük tutar, güvenilir birine versin istiyor. İstersen seni tanıştırayım," dedi. Kalbim hızla çarpmaya başladı. "Gerçekten mi? Böyle bir yer bulmak imkansızdı," dedim. "Elbette gerçekten. Kadın eski bir müşterim. Ben kefilim," dedi. O an içimde bir şey aydınlandı. Yıllardır taş gibi duran umut hafifçe kıpırdadı. "Allah razı olsun usta," dedim. "Teşekküre gerek yok kızım. Hayatta herkes bir kere yeniden başlar. Belki bu senin sıfır noktan olur," dedi. O gece eve döndüğümde Zehra'ya bu haberi verdim. "Anne, gerçekten taşınacak mıyız?" dedi. "Evet kızım. Yeni bir yere, yeni bir hayata. Artık bu sokağın gölgeleri bize dokunamayacak," dedim. Zehra sevinçle boynuma atladı. "Yeni evde pencerenin önüne çiçek koyabilir miyim?" dedi. "İstediğin kadar çiçek koyabilirsin," dedim. Ertesi sabah erkenden kalktım. Küçük evimizin içindeki eşyaları kolilere doldururken her şeye son bir kez baktım. Eski perdeyi, yamalı yastıkları, çatlamış aynayı, hepsi hayatımın sessiz tanıklarıydı. Ama o gün geçmişin tanıklığını ardımda bırakıyordum. Eşyaları küçük bir kamyonete yükledik. Zehra elimi tuttu. "Anne, artık kimse bizi bulamayacak değil mi?" dedi. "Hayır kızım," dedim. "Artık kimse değil, sadece biz olacağız."
Yeni ev, şehrin sessiz bir kenarındaydı. Kapısını açtığımda içeriye güneş doldu. Pencereden görünen ağaç dalları arasında kuşlar ötüyordu. O an derin bir nefes aldım. İçimdeki bütün korkular, bütün geçmişin kirli yankıları o nefeste biraz olsun dağıldı. Zehra odasına koştu, pencereden dışarı baktı. "Anne, burası cennet gibi," dedi. Ona baktım ve dedim ki, "Evet kızım, bazen cennet sadece huzur bulduğun dört duvardır." Akşam olduğunda Kenan Usta aradı, "Yerleşebildiniz mi?" dedi. "Evet usta, her şey için minnettarım," dedim. "Sen bana minnet etme Güllü. Sadece Zehra'ya iyi bir hayat kur. Gerisi zaten yolunu bulur," dedi. O gece uzun zaman sonra ilk kez ışıkları kapatıp gönül rahatlığıyla uyudum. Ne kapıda bir gölge, ne pencerede bir fısıltı, sadece sessizlik vardı ve o sessizlik bana artık güvendesin diyordu. Yeni eve taşındıktan sonra ilk sabah uzun zamandır hissetmediğim bir huzurla uyandım. Perdelerin arasından süzülen ışık yüzüme değdiğinde içimde bir şeylerin yeniden yeşerdiğini hissettim. Zehra hala uyuyordu. Küçük nefes alışverişleri evin sessizliğinde yankılanıyordu. Mutfağa geçip eski cezveme su koydum, kahve kokusu evin içine yayıldı. O koku yıllardır hissetmediğim bir normal duygusuydu. Ne korku vardı, ne tetikte olma hali. Sadece sade bir sabah, sade bir huzur. Zehra uyandığında yüzünde ışıl ışıl bir gülümseme vardı. "Anne, rüya gördüm," dedi. "Nasıl bir rüya kızım?" dedim. "Artık kimse kapımızı çalmıyor. Sadece sen ve ben varız ve gökyüzü hiç kararmıyor," dedi. Bir an sustum, sonra saçlarını okşadım. "Bazen insanın tek ihtiyacı da budur kızım. Kendi gökyüzünü koruyabilmek," dedim. Günler birbirini izledi. Lokantaya gidip çalışıyor, akşamları Zehra ile pencereden dışarı bakıyorduk. Mahallenin çocukları sokakta oynarken o da aralarına karışmaya başladı. Artık kahkahası evin duvarlarına çarpıp yankılanıyordu. O sesi her duyduğumda içimde geçmişin acı yankıları biraz daha siliniyordu. Bir gün Kenan Usta lokantaya yeni masa örtüleri getirmişti. "Bak Güllü, dükkanın hali değişti," dedi. "Evet usta," dedim. İnsan bazen kendi hayatını da tıpkı böyle değiştiriyor galiba. Eski örtüyü kaldırmadan yenisini sermek mümkün olmuyor. Kenan Usta güldü. "Doğru dedin, hayatın sırrı da bu, eskileri toplayacak cesareti bulmak," dedi. Artık haftada bir gün izin yapıyordum. O günleri Zehra'yla geçirirdik. Parka gider, çimlerin üzerine otururduk. O bana okulda öğrendiklerini anlatır. Ben de onun anlattıklarını dinlerken geçmişi düşünürdüm. Ali'yi, eski mahalleyi, korkularımı, hepsi sanki başka bir kadının hikayesiydi artık. O kadın bendim ama o halim geride kalmıştı. Ben artık ayakta duran, kendi emeğiyle yaşayan, kimseye muhtaç olmayan bir kadındım. Bir akşam Zehra yanıma gelip dizlerimin üstüne oturdu. "Anne, büyüyünce ne olacağımı biliyor musun?" dedi. "Ne olacaksın kızım?" dedim. "Senin gibi güçlü bir kadın."
Dedi. Gözlerim doldu. O küçücük ağızdan çıkan cümle bütün hayatımın özeti gibiydi. Onunla geçirdiğim her zorlu gün o tek cümlede anlam bulmuştu. Aylar sonra bir sabah işe giderken eski mahalleden tanıdık bir yüz gördüm. Bakkal Hüseyin. Karşı kaldırımdan beni fark etti ama ben gözlerimi kaçırmadım. Artık korkmuyordum. Başımı dik tuttum, yürümeye devam ettim. O da başını eğip yoluna gitti. O an anladım ki geçmişin bana dokunma gücü bitmişti. Korkunun üzerimdeki zinciri tamamen kırılmıştı. Zaman geçtikçe Kenan Usta bana kasayı teslim etmeye başladı. "Sen artık bu işin sahibisin Güllü," derdi. Gerçekten de öyle hissetmeye başlamıştım. Bir akşam dükkanı kapatırken aynaya baktım. Karşımda yorgun ama dimdik duran bir kadın vardı. Ne eskisi kadar ürkekti, ne başını eğiyordu. Kendi kendime fısıldadım. Bunu başardın Güllü. Kimsenin merhametine sığınmadan kendi yolunu açtın. Eve döndüğümde Zehra masanın başında oturmuş, resim defterine bir şeyler çiziyordu. Yanına gittim. Kağıtta iki kadın vardı. Biri elinde tabak tutuyor, diğeri çiçek dikiyordu. "Bu kim?" dedim. "Sen," dedi. "Artık üzülmüyorsun. O yüzden çiçek ekiyorsun." O an gözlerimi kapattım, içimden sessizce şükrettim. Hayat bana çok şey öğretti. İnsan bazen kaybederek büyüyor, bazen sessiz kalarak değil, haykırarak kendini buluyor. Ben Güllü. Bir zamanlar karanlık bir evde korkuyla nefes alan kadındım. Şimdi sabah güneşini yüzümde hisseden, kızının gülüşüyle yeniden doğan bir kadınım. Ve biliyorum, bundan sonra ne olursa olsun, ne kadar zorluk çıkarsa çıksın, ben artık kimseye eğilmeyecek kadar güçlü, kızım kadar umut doluyum.